Bazen daha büyük savaşların önünü engellemenin yolu, büyük bir fitne varsa o fitneye karşı çıkabilmek, o fitnenin önünü alabilmekten geçerdir. Eğer siz erkenden bunun farkına varıp önlemler almazsanız o hızla yayılacaktır. Onun önünü almak zorundasınız. Eğer Yavuz Sultan Selim, bakınız Yavuz Sultan Selim kendi öz babasını bu Şii yayılmacılığı tehlikesine karşı uyandıramadı. Kendi kardeşlerini uyandıramadı. Gerekli önlemleri almamış olsaydı bugün Anadolu çoktan Şiileşmişti. Tokat'a kadar gelmişlerdi. Tokat'ta Şah İsmail adına hutbeler okunuyordu. O yüzden bazen bir fitnenin önüne geçebilmek cesaretle önlem almaktan geçer. Onu görmezden gelerek siz onu engelleyemezsiniz. Bir farkındalık oluşturmak zorundasınız. İran İslam Devrimi sonrası tarihsel olarak Şiiliğin girmediği bölgelere Şiilik faaliyetleri başlamıştır. Siyah Afrika'da yoğun bir şekilde Şiileştirilmiş toplumlar vardır bugün. 300 milyonluk bir dünya olan Malay dünyasında, Endonezya'da, Malezya'da, Filipinler'de, Patani'de vesaire buralarda Şiileştirme faaliyetleri yapılmaktadır. Patani'de ben gidip yerinde gördüm. Şii medreseleri var orada. Tarihsel olarak hiçbir zaman Şiilik oraya girmemiş. Bunların hepsi İran İslam Devrimi sonrası yaşanmış şeylerdir. Bu coğrafyalara girdikleri zaman Sünnülük aleyhine, Şiilik lehine nüfuz çalışmaları yapıyorlar. Siz farkındalık oluşturmazsanız tabii ki bu süreç devam edecektir. Nihayetinde Şiilik misyonerliğe inanan bir ekoldür. Bunu da farz-ı ayn görür. Emir bil maruf nehi anil münker. Şia inanç prensiplerini Sünnülere ve diğerlerine götürmek, onları ikna etmek farz-ı ayn'dır. Ve bu farz-ı ayn inancının gereği olarak sürekli yayılmayı esas almaktadırlar. Şimdi siz önlem almak zorundasınız. Farkındalık oluşturmak zorundasınız. Akan bir sel varsa setler çekmek zorundasınız. Aksi takdirde iş işten geçebilir. Koca bir İran'ı kaybettik biz. İran coğrafi olarak 1000 sene ehli sünnet vel cemaatın merkezini yaptı. Kütüb-ü Sitte müellifler hepsi İranlıdır. 500 sene önce orası Şiileştirilmeye başlandı. Nihayetinde başlangıç olarak hatta 1000 yıl süresi boyunca orası ehli sünnetin kalesidir. Ehli sünnet ulemasının büyük çoğunluğu oradan çıkmıştır. Demografik yapının nasıl dönüştürüldüğünü sadece İran'a bakarak görebilirsiniz. Şimdi bunu görmezden gelebilir misiniz? Buyurunuz.
Hocam Azerbaycan'da durum nasıl? İran'a bakışlar nasıl?
Şimdi Azerbaycan ikiye ayrılıyor tabii. Bunun büyük kısmı İran sınırları içerisinde.
Bizim Doğu Beyazıt sınırından, Iğdır sınırından başlar ta Tahran'a kadar devam eder. Başkentinde de Tebriz vardır. Bir de Azerbaycan diye bildiğimiz bağımsız Azerbaycan vardır. O da sınırın öteki tarafındadır. İran'daki Azeriler hemen hemen çok az bir istisnası vardır. Şii'dir. İsna Aşeriye'dir. Ve bunlar Şiilikte en az Farisiler kadar katıdırlar. Ali Hamenei'nin kendisi de bir Azeri'dir. Sınırın öteki tarafı bağımsız Azerbaycan'da ise orada Şiilik ve Sünnilik nispeti tartışılıyor. %60'larda, %65'lerde falan tahmin ediliyor. Sünnilik de orada var. Ama devlet mezhep perspektifinden meselelere yaklaşmadığından ve aynı zamanda İran nüfuzunu engellemeye çalıştığı için orada Şiilik ve Sünnilik arasında bir denge kurmaya çalışmıştır. Onun için orada Sünniler de faaliyetlerde bulunabiliyorlar. Orada tabi İran'daki Azeriler bir gün nihayetinde diğer Azerbaycan'la birleşip bir bütün devlet kurma hayallerini de taşıyorlar. Böyle bir şey de var. Ama şunun altını özellikle çizmek isterim. İran'daki Azeriler takriben 25-27 milyon nüfusa sahipler. Kendilerini devletin sahibi olarak görüyorlar. Yani İran'da bir ikinci sınıf vatandaş olarak görmüyorlar kendilerini. İdeolojik olarak merkezle aynı düşünmeyenler var Azeriler arasında ama dindar olanları katı bir şekilde şeye bağlıdır, merkeze bağlıdır. Sırası gelmişken burada önemli bir noktayı daha sizlerle paylaşayım. Sanıldığı gibi İran toplumu çok dindar bir toplum değil. Dışarıdaki insanlar hep şöyle düşünürler. İran toplumu 7'den 70'e dindar ve bu insanlar Şiiliğe, Şiiliğin prensiplerine katı katıya bağlılar. Oysa İran'ı gezen arkadaşlarımız burada var, bilirler. Baştan bir ucundan diğer ucuna gezen arkadaşlar şunu yakinen görmüşlerdir. İran'da dindarlık zayıftır. Dindarlığın farklı tezahürleri vardır. Dindarlık mersiyeler üzerinden yaşanır. Aşure üzerinden yaşanır. Erbainler üzerinden, yani bir yas kültürü üzerinden yaşatılır. Aşure olduğu zaman Şia toplumun tansiyonu yüksek olur. Kırklar tutulduğu zaman tansiyon biraz yüksek olur. Bir insan ehsan derler, yani bir iyilikte bulunmak, ihsanda bulunmak istiyorsa mesela herhangi bir kişi evinde bir mersiye verir, bir molla çağırır. O molla gelir, Kerbela'yı anlatan ağıtlar yakar. Orada gelen kadınlar ağlar, sızlar.
İşte arkasından çay, tatlı ikramında bulunur, kalkılır. Dindarlık böyle yaşanılır. Dindarlık bizdeki gibi namaz merkezli, işte nafile ibadetler merkezli yaşanmaz. Bunu böyle yaşayanlar çok azdır. Ve İran halkının önemli bir kesimi İran devrimi sonrası dindarlıktan da iyice soğumuşlardır. Hatta biz defaatle İran'a gitmişiz. Gittiğimizde özellikle 90'lı yıllarda sorardık. Televizyon kanallarını izliyor musunuz vesaire diye. Azeri bir vatandaşın verdiği bir cevap vardı. Hangisini izleyeceğiz diye. Bir kanalı açıyorsun diyor, Şirazlı bir molla. Diğer kanalı açıyorsun, Kumlu bir molla. Molla vizyon. Ben bu meseleyi biraz Avrupa'ya benzetiyorum. Batı Avrupa'ya benzetiyorum. Biz Batı Avrupa'yı daha çok Hristiyan bir topluluk olarak görüyoruz. Ama içeriden baktığınızda Hristiyanlık orada hakikaten çok zayıflamış. Kiliseler bomboş. Bir bir kapanıyor. Mesela İslam'da Cuma günü Cuma namazına gitmek neyse Hristiyanlıkta da pazar günü kiliseye gitmek aynı şeydir. Temel bir ibadettir, şiardır. Ama kiliseler bomboş. İnsanlar kiliseye gitmiyor. Gidilmediği için de kiliseler bir bir kapanıyor. Bu yüzden Batı toplumuna, yani Batı Avrupa toplumuna Hristiyan toplum demek hakikaten zor. Ateizm yahut agnostizm çok yüksek. Bu şu anlama mı geliyor? Hristiyanlık ölüyor mu? Avrupa veyahut Vatikan başka bir şey yapıyor. Batı Avrupa'da Hristiyanlık zayıflarken bunlar Hristiyan olmayan toplumlarda Hristiyanlığı yayıyorlar. Siyah Afrika'yı Hristiyanlaştırıyorlar. Filipinleri Hristiyanlaştırıyorlar. Güney Kore'yi Hristiyanlaştırıyorlar. Güney Kore'nin dün Zeki Hoca ile beraberdik. Güney Kore'den gelmiş Müslüman Birliği Federasyon Başkanı. Sordum ne kadar Hristiyan var Güney Kore'de? Güney Kore'nin halihazırda dedi %25'ini Hristiyanlar oluşturuyor dedi. Yani Batı Avrupa'da Hristiyanlık zayıflarken bunlar Hristiyanlığı daha değişik coğrafyalarda var ediyorlar. Bunun aynısı İran'da da yaşanıyor. İran'da devrime sahip çıkan, gözünü kırpmadan canını verecek %10'luk bir kitle var. Ama geniş kitleler devrime bağlı değil. Dinle ilişkisi çok zayıf. Bakıyoruz ki İran bu zaafını dış dünyada yayılarak, Şiiliği diğer coğrafyalarda ikame ederek sağlıyor.